Düzeldi mi şimdi? Tamam. Düzeldi. Reynmen'in Zeynep Bastık'la yalan, uykusuz geceler yalan. İyi bir şey olduğunu düşünüyorumdur. Çünkü YouTuber'lar genellikle bu tarz şeylere çok önem veriyorlar.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan. Güzel güzel, bak şimdi razı oturdu ilk dinleyişim.
Yalan yalan yalan.
Omuzlar bir ritme girdi.
Yalan yalan yalan.
Sanki bir club'dayım. Eller böyle kardeşim.
Durumu özetleyen bir bakış attın
Birisine bak. Club'da hiç dans etmeyi bilmiyorsanız bir çalışan arkadaşımızı çağırmak gibi böyle. Böyle böyle dans edeceksiniz, anladın mı? Hiç bilmiyorsan bile. Yani sanki birisini genellikle e, arkadaşlarımız gelip şey yapıyor. Abi bir şey mi istiyorsun diyor. Çaktırma diyor. İlk defa dans ediyorum. O anlar zaten seni. Gider bu. Bu şekilde. Ya da iki elde olur böyle. Anladın mı? Bu şekilde. Bak bu önemli detay. Bak benim ömrüm club'larda geçti oğlum. Hayatım club'da çalışmaktan geçti. Vallahi billahi. Yemin ederim sana benim ömrüm club'larda çalışmakta geçti. Ben on beş yaşından beri club'lardan çalışıyorum. Allah belasını vermesin ya. Kurtulduğum için çok mutluyum. Ama şu gece piyasasından, şu gece hayatından kurtulmak kadar e, güzel bir şey yok. Gerçekten herkese tavsiye ederim.
da yanımdasın bu nasıl kaçış? Bir yanıp bir sönen ateşi yaktın da bunların hepsi palavra palavra. Yine de sensiz dolanmaz saraylar, çiçeklerim açamaz baharda.
Mekanın dizaynı falan çok hoş ha.
Bize yok bizden başka fayda. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım. Bu kadar büyük mü aşkın?
Yalan yalan yalan.
Teslim oldum artık, beni durdurur mu sandın? Ne kelepçeler ne mantık.
Yalan yalan yalan.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Burası güzel.
Yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan.
Ne oluyor oğlum elden ele erken?
Of benim derdim, sana benim derdim. Nasıl da emin kendinden, yalanlarından. Yüzüme bakarken aynı anda nasıl attın bana palavra. Sana yaşamak varken oldum kadavra. Sende kaldı aklım ama bununla hep savaştım. Bu kadar büyük mü aşkın?
Kötü değil be.
Yalan yalan yalan.
Yo. Ya kulağa size göre değildir ama bence kötü değil.
Teslim oldum artık, beni durdurur mu sandın? Ne kelepçeler ne mantık.
Yalan yalan yalan.
Ya bir şeyler yapılmış yani.
Yalan yalan yalan.
Da biraz böyle yazlık şarkı mı desem buna. Şu arkadaki ritim yaz ritmi çünkü böyle. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yalan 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 yeri güzel.